Eğitici TV'den herkese merhabalar. Office Access eğitim serisinin 9. bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde sizlerle birlikte bir matematiksel işlemlerden ve toplamlar özelliğinden bahsedeceğiz. Şimdi bunun için şöyle bir şey düşündüm ben. Yine öğrenciler olsun. Öğrencilerin not 1'i ve not 2'si olsun. De ortalaması olsun ama ortalamasını kendi elimizle yazmayalım. Not 1 ile not 2'nin ortalamasını alıp o şekilde yazdıralım. Yani matematiksel bir işlem yapalım. Hemen bunu yapalım. İlk öncelikle bağımsız bir tablo oluşturuyorum. Bunlarla herhangi bir ilişkisi olmayan tablo dedim. Boş bir tablo oluşturmuş oldum. Hemen bunu kaydedelim ilk öncelikle. Tablo öğrenci notları diyelim. Tamam dedim. Sağ tıkladım, tasarım görünümünü açtım. Yine kimlik bölümü olacak. Buna numara diyebiliriz. Daha sonra buna ad diyelim. Soyad diyelim. Öğrencinin ad soyadı. Burayı hatta şöyle yapalım ya. Öğrenci ad. Ama öteki tarafla karışabilir tablo öğrencilerle. O yüzden buraya böyle bağımsız bir şey koymamız lazım. Başına ne koyalım? Not öğrenci ad gibi bir şey olsun. Bu şekilde yaptım. Not öğrenci soyad olsun. Yani şuradaki değişkenlerle karışmaması için, tablo öğrenciler alanındaki şu alanlarla karışmaması için aslında isimler evet farklıymış ama biz yine de bu şekilde verelim. Sonra hemen ne öğrenci not 1 olsun. Bunu kopyalayıp hemen aşağı yapıştırıyorum. Ne öğrenci not 2 olsun ve en sonunda da ortalaması olsun. Ne öğrenci ort diyebiliriz onun içinde. Bunlar tabii ki de sayı olacak. Bu da sayı olacak. Bu da sayı olacak. Ortalama not 1 ve not 2 bunlar metin olarak kalabilir. Hatta şunun ismini de değiştirelim. Ne öğrenci numara diyelim. Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi veri sayfası görünümünden kaydetmemi istiyor. Tamam, evet dedim. Veri sayfası görünümünden birazcık ben buraya bir veriler ekleyeyim isterseniz. İlk önce sizin önünüzde bir tane ekleyeyim. Hemen şunları bir büyütelim şöyle. Tıklayarak tam uygun boyuta gelmesini sağlıyorum. Hemen bir tane öğrenci adı bulalım. İşte ne yazabiliriz? Hilal yazalım. Öğrenci soyadı hemen ne olabilir? Uçurum diyelim. Uçurum, evet. Not 1'i işte 67 olsun. İkinci notu da 88 olsun. No, ortalamayı hesaplamayacağız. Bunu sorguda hesaplatacağız sorguya. Buraya boş bırakıyorum. Ben şöyle hemen birkaç tane daha kayıt ekleyeyim. Sonra devam edelim.
Evet, ben buraya birkaç tane kayıt ekledim. Şimdi ilk anlatacağım yöntem hiç sorguya ihtiyaç duymadan burada ortalamalarını göstermek. Yani öğrencinin not 1 ile not 2'sinin ortalamasını burada gösterebilir. Hiç sorguya ihtiyaç duymadan. Bunun için tablo öğrenci notları alanını tasarım görünümünde açıyorum ve ortalama alanını sayı olarak değil de hesaplanmış olarak değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi ifade oluşturucusu penceresi karşıma çıktı. Şimdi buradan ifade oluşturacağız. İfade dediğimiz yani nasıl bir işlemler yapmak istiyorsun demek istiyor. Bizim yapmamız gereken işlem ne? Ortalama nasıl bulunuyor? Kaç tane değer varsa o değerler toplanıyor. Kaç tane değer varsa o kadar değere bölünüyor. Yani not 1 ile artı not 2'yi toplayacağız bu şekilde. Sonra bölü 2 diyeceğiz. 2. Bu kadar basit. 2 notu toplayacağız. 2 tane notumuz olduğu için de 2'ye böleceğiz. Ortalama bu şekilde. Zaten bunlar temel matematik. Ama şöyle bir şey var. Bunu hemen parantez içine almamız gerekiyor. Çünkü ilk öncelikle belki not 2'yi 2'ye bölüp sonra not 1 ile toplayabilir. Yani yanlış bir işlem yapabilir. O yüzden bunu ben parantez içine aldım ki ilk öncelikle bu işlemi yapması gerektiğini söyledim. Yani ilk öncelikle not 1 ile not 2'yi topla, sonra 2'ye böl dedim ben bu şekilde. Bu da temel matematik zaten. Bu şekilde yaptım. Tamam dedim. Yalnız ayarlayamazsın dedi. İşte bu eğer sizde bu şekilde çıkarsa bu Excel hatası gibi bir şey, bu alanı silip yeni bir alan eklemeniz gerekecek. Onu da gösterdim, iyi oldu. Yeniden aynı isimle tekrardan oluşturabilirsiniz alan ve bunu hemen buradan hesaplanmış olarak yazın. Hemen şöyle not 1 artı not 2 dedim ben ve burası bölü 2 olacak. Ve şunu parantez içine alacağız. Ya bazen bu tarz hatalar verebiliyor. Ayarlayamazsın falan diyor. Tekrardan yeni alan ekleyin falan diyor. Biz de bu şekilde yaptık. Tamam dedik. Evet, şimdi oldu gördüğünüz gibi. Hesaplanmış alan oldu. İfademizi de buradan görebiliyoruz. Tekrardan şuradaki 3 noktayı tıklayıp değiştirebiliyoruz. Şimdi bakalım bir veri sayfası görünümünde tabloyu kaydetmemi istiyor. Evet dedim, kaydettim. Ve gördüğünüz gibi öğrencinin ortalamalarını burada görebiliyoruz. Not 1 ile not 2'sinin ortalamasını burada görebiliyoruz. Yani bu şekilde hiç sorgu kullanmadan da yapılabiliyor. Bu tamamen size kalmış bir şey. Eğer sorgu kullanmadan yapacaksanız böyle en öğrenci ort diye yeni bir alan oluşturmanız gerekiyor. Ama sorguda yapmak isterseniz, yani sorguda ortalama hesaplatmak isterseniz bu ortalama alanına gerek yok. Şimdi bu birinci yöntemimizdi. Bu şekilde matematiksel işlemler hesaplanmış olarak ayarlayıp veri türünü alanlarını yapabiliyoruz. Birinci yöntemimiz bu. Ben bunu siliyorum şimdi. Bir de şimdi sorgularla yapacağız. Zaten asıl konumuz bu. Burası sadece bilgilendirmek amaçlıydı. Şimdi asıl konumuz sorgularda hesaplatma yapmak, sorgularda matematiksel işlemler yapmak. Bu şekilde not 1 not 2 alanımız var ama ortalama alanımız yok. Şimdi bunu sorguda yapacağız. Bunu kapatıyorum. Oluşturdan yeni bir sorgu oluşturuyorum. Sorgu tasarımı deyip boş bir sorgu oluşturacağım. Buradan tablo öğrenci notları ekliyorum. Hani şey oradaydı zaten, o yüzden ekledim onu. Yeni oluşturduğumuz tablo buydu. Öğrencilerin adı, soyadları, not 1 not 2'si bu tabloda. O yüzden onu buraya ekledim.
Daha sonra buradan alanları göstereceğim. İstediğiniz alanları gösterebilirsiniz ama ben tam hepsi görünsün istiyorum yani. Numara, ad, soyad, not 1 ve not 2. Tamam. Bütün alanlarımız gözüktü. Peki ben şimdi bunların ortalamasını nasıl, yani nerede göstereceğim? Bunun için buraya kendimiz biz yeni bir alan oluşturacağız. Yani hiçbir yerde olmayan bir alan, sadece bu sorguda olan bir alan ekleyeceğiz. Bunun için buraya sağ tıklıyoruz ve direkt oluştur diyoruz. Yani bu üst kısmı oluştur diyoruz. Başka bir yere değil. Tam boş kısma, hiçbir şey ekli değil. Sağ tıkladım ve oluştur dedim. Ve gördüğünüz gibi aynı ifade oluşturucusu penceresi geldi. Yani aynı o hesaplanmış alan oluştururken gibi. Artık burada yapmamız gereken işlemler aynı. Sadece ifade kategorilerinde çıkmıyor direkt. Bu ifade öğelerinden bulmamız gerekiyor. Neyi bulmamız gerekiyor? Öğrencinin not 1 ile not 2'sini. Peki o nerede? Öğrenci notları tablosunda. Veri tabanı diyoruz. Yani veri tabanı bizim veri tabanımızın ismi. Tablolar diyoruz. Tablolardan alacağız. Ve burada tablo öğrenci notlarını seçiyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi alanlarımız çıktı. Buradan not 1'e ekliyorum ve artı tuşuna basıyorum. Şuradayken artı tuşuna basıyorum ve not 2'ye ekliyorum. Hemen bunu bir parantez içine alalım. Daha sonra karışmasın. Şu şekilde parantez içine aldım. İlk öncelikle bu işlemi yapması için. Boşluk bıraktım. Bölü 2 dedim. Boşluk bırakmanıza falan gerek yok. Ben sadece düzenli görünmesi için bu şekilde yaptım. Zaten o kendisi ben buradan çıktıktan sonra düzenleyecek burayı. Bu şekilde ben doğru bir şekilde yazdım zaten. Ve tamam dedim. Yani not 1 ile not 2'ni topladım. 2'ye böldüm. Yani ortalamasını almış oldum ve tamam dedim. Şimdi tekrardan sağ tıklayıp buraya ifademiz geldi gördüğünüz gibi. Başında bir de ifade 1 diye bir isim var. Bu sütunun ismi oluyor. Yukarıda yazacak olan ismi. Biz yeni bir sütun oluşturduk ya burada. Şimdi tekrardan oluştura gelip tekrardan bir bakıyorum ifademe. Evet, ifade 1 demiş. 2 nokta üst üste koymuş. Birleştirmiş, işte boşlukları falan kaldırmış. Bölü 2 demiş. Yani benim aynı işlem yaptığım işlemi yapmış. Sadece boşlukları kaldırmış. Bu ifade 1 alanına da ne yazabiliriz? Öğrencinin ortalaması ya da öğrencinin not ortalaması diyelim. Düzgün bir şekilde not ortalaması. Evet, bu şekilde yazdım ve tamam dedim. Bu ismi de sütunun ismi demiştim. Onu da birazdan göstereceğim. İfademiz doğru. Oluştur kısmından tekrardan da kontrol edebiliyorsunuz. İfademiz doğru. Tamam. Sorgu 1'i hemen kaydedelim. İsmi o kadar önemli değil. Sorgu 1 diye kaydedebiliriz. Tamam dedim. Sağ tıkladım. Veri sayfası görünümünü açtım ve gördüğünüz gibi öğrencinin not ortalaması isminde yeni bir sütun oluştu. Aslında bu tablo öğrenci notlarında böyle bir sütun yok. Gördüğünüz gibi not 1, not 2 ve bitiyor. Gördüğünüz gibi not 1, not 2'den sonra sorgularda yeni bir sütun oluşturmuş oldum ve buraya öğrencinin not ortalamasını yazdım. Gördüğünüz gibi bu şekilde de yapılabiliyor ya da direkt tabloda da hesaplama yapabiliyorsunuz. Artık sizin işinize hangisi yarıyorsa onu kullanabilirsiniz. Ben iki yöntemi de gösterdim.
Bunlar bu şekilde yapılabiliyor. Şimdi bir de şu tarz işlemler var. Buradaki toplamlar sorgu sonuçlarını kullanarak yani farklı farklı işlemler yapabiliyoruz. Şimdi ben bu sorguyu siliyorum artık. Buna gerek yok. Sorgu 1'i siliyorum. Bunu anladınız. Temel matematik işlemleri. Yani sadece orada ortalama bulmak için değil. Hemen şöyle göstereyim tekrardan açıp da. Yani buraya şöyle sağ tıklayıp oluştur kısmından. Yani buraya istediğiniz matematik formülünü yazabilirsiniz. İşte toplama, çıkarma, çarpma, bölme, kök alma falan, yani her türlü işlemler yapabilirsiniz. Burada işleçler falan var. Gördüğünüz gibi mantıksal karşılaştırma, aritmatik, sabitler kısmından da doğru, yanlış, null gibi değerleri falan buradan alabiliyorsunuz. Yani bu ifade oluşturucusu. Bir nevi matematik formülü oluşturucusu olarak karşımıza çıkıyor bu pencere. Sadece buraya alanları uygun yerlere eklemeniz gerekiyor. Alanları uygun yerlere ekledikten sonra bir de sütunun ismini buraya iki noktadan önce yazıyorsunuz. İki noktadan sonra da formül, bu kadar. Ama hesaplanmış alanda buna gerek yoktu. Onu da anlatmıştık zaten dersimizin başında. Yani bu şekilde illa hani ortalama almıyor bu ifade oluşturucusu. İstediğiniz her türlü matematik formülü burada yazılabiliyor. Evet, bu şekilde bunu da anlattım. Bunu kaydetmeden çıkabilirim. Ne de olsa sileceğim sorgu 1'i sil dedim. Şimdi ise toplamlardan bahsedelim. Yeniden sorgu tasarımı diyorum. Buradan öğrenci notları alanını tekrardan ekliyorum. Şimdi burada yapacağım ise benim mesela ne yapabiliriz? Ya da tablo öğrenci notlarından yapmayalım. Buradan tekrardan tablo göster diyerek öğrencilerden yapalım. Yani şu bizim ilk sorgularda oluşturduğumuz şu tablo öğrenciler, işte kayıt tarihi, kayıt ücreti, yaşı falan öğrencilerden yapalım isterseniz. Mesela ne yapabiliriz burada? Öğrencilerin yaşlarının ortalamasını alalım mı? Yani kafama o geldi şu anda. Onu alabiliriz. Hemen ilk önce alan kısmına yaş alanını ekliyorum. Yaş alanını ekledim. Daha sonra sorgu araçları tasarım görünümünden, şimdi burada fark ederseniz toplamlar diye bir yer yok. Toplamları seçtiğim gibi gördüğünüz gibi toplam diye bir alan gelmiş oldu. Şimdi yaş alanını eğer grupla diye bırakırsanız bu şekilde bir ne olacağına bakalım isterseniz. Gruplu olarak kalmış şu anda. Veri sayfası görünümünde açıyorum. Gördüğünüz gibi benim karşıma sadece yaşları gösteriyor. Yani grupluyor. Aynı değerleri yok sayıyor. Yani iki tane 16 yaşında öğrenci varsa onu bunu tek tek olarak gösteriyor. Bu şekilde kaç tane farklı yaş değeri olduğunu öğrenebiliyoruz grupla da. Daha sonra bu grupla eğer toplu olarak değiştirirsem öğrencilerin hepsinin yaşının toplamını alır. Alar ne? <laughs> Alır. Sağ tıklıyorum. Veri sayfası görünümünde açıyorum. 100'müş toplamda. Gerçekten 100 mü? Bir bakalım buradan. 43 Evet, gerçekten de 100'müş tam. Hatta mesela birini değiştirelim, 101 olsun. Mesela Mert Yılmaz'ın yaşını 20 yapalım. Yani 1 arttırmış oldum. 101 olması gerekiyor. Tekrardan sorguyu tasarım görünümüne geçip tekrardan şuradan da çalıştır diyebilirsiniz. Ya da veri sayfası deyip açabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten bu şekilde topla yaş zaten ismini de vermiş kendisi. Bu şekilde toplam yaşı öğrenebiliyorum. Ya da mesela ortalamasını öğrenebiliyoruz. Yaşların ortalaması, gördüğünüz ortalama yaş 20,02'ymiş. Daha sonra peki ne öğrenebiliyormuşuz? En az yaşı, en çok yaşı öğrenebiliyormuşuz. Sayı öğrenebiliyormuşuz. Daha sonra yani kaç tane öğrenci olduğu zaten bu nevi. Kaç tane yaş varsa o kadar da öğrenci vardır mantıken. Yani burada kaç tane yaş alanı varsa o kadar da öğrenci vardır. Onu söylemek istiyorum. Bu şekilde de ya kaç tane öğrenci ya da yaş alanı olduğunu öğrenebiliyoruz. Buradan daha farklı işlemler de yapılabiliyor. En çok kullanılanlar zaten üstte. Bu şekilde de toplamları kullanarak belli işlemleri çok hızlı bir şekilde sorgularda sonuç olarak karşımızda gösterebiliyoruz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sizin sorularınız varsa videonun altından yorum olarak yazın, yardımcı olmaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.